Tepkiler nasıl Şükrü?
Beklediğim oranda değil abi. Kitap siparişi için telefonumu da yazdım. Paylaştım ama ne arayan var ne soran.
Çocuklar, benim kitap da yedinci baskıyı yapmış ha, haberiniz olsun.
Bak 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 bak. Attıkça atıyor. Meydanı boş buldu ya.
Yok abi, bu sefer gerçek. Babacığımın kitabı en çok satanlar listesinde.
Adama bak. Yedi kitapla listeye girmiş.
Abi.
Tayyar konuşunca ampul yandı. Yeni akım buldum.
Oo.
Sıfır kilometre Şükrü. Ben buldum. Hazır mısın?
Hazırım abi. Kemerleri bağlayalım mı?
Bağla Şükrü, uçacaksın. Bu öyle bir akım ki Şükrü. Dumanı üstünde, taptaze.
Kardeşim bu işlerle uğraşacağınıza kendinize doğru dürüst bir iş bulsanıza.
Tavsiye verme. Çay ver Yakup.
Ben hazırım abi. Tamamdır abi. Çok güzel oldu.
Artık başlayalım Şükrü.
Başlayalım abi.
Hüseyin doğum günü için arkadaşlarını kahveye davet etti. Pasta kesip unutulmaz bir gün yaşayacaklardı.
Oysa ailesiyle birlikte Bursa'ya, Uludağ'a gidip kayak yapabilirdi. Ama o arkadaşlarıyla olmayı tercih etti.
Güzel Şükrü be. Aslanım benim kayak mayak havalı oldu. Hüseyin doğum gününde kahvede bekleyecek ama bir arkadaşı bile doğum gününe gelmeyecekti.
Hüseyin de üzüntüyle açtı, tek başına kitap okumaya başladı.
Kıssadan ise dostları için Uludağ'da kayak yapmayı reddeden insanları üzmeyin.
Oo,
Yolla Şükrü. Kısa zamanda trend olur bu paylaşımımız.
yolladım abi. Telefonlarımız susmayacak vallahi. <laughs>
Bu akımın adı ne Hüseyin?
Bu mu? Uydurulmuş acılı edebiyat koydum bu akımın ismini.
Bu acılı edebiyatı ben buldum. Uydurmayı da Hüseyin yapmış.
Bu acılı edebiyat akımını nasıl buldun Tayyar abi?
Ah be çocuğum. Tayyar abi akımların efendisidir be. Az akım, az challenge bulmadım ben. Oho. Silikon Vadisi'nde benim heykelim vardır ama kimse bilmez bunu.
Anlatsana Tayyar abi.
Anlatayım evladım. Efendim, hava buz, buz gibi. Etraf sisli. Akşamdan çizdim e kestaneleri, efendim çıktım yola. Neyse vardım güzel bir yere. Orada açtım tezgahı, mangalı yaktım. Efendim attım kestaneleri üstüne. Havada buz, donarsın. Aman yarabbim. Neyse, aa ne gelen var ne giden. Tık yok tık. Ne yapacağım ben böyle ya şimdi? Donarım, üşürüm da. Neyse, efendim uzaktan bir çocuk fotoğrafımı çekmiş benim. Ama ah be ya, tam ödüllük bir kare. <laughs> Dedim ki tamam paylaşma çocuğum ama yapalım şöyle yazalım oraya acıklı bir edebiyat dedim.
Ne yazdınız peki abi?
Efendim yaşlı amca bu soğuk havaya ve yaşına rağmen evine ekmek götürmek için ne ızdıraplar çeker. Çocuk yazdı. Sonuna da hashtag koydu. Acıklı edebiyat yaz dedim. Çocuk acılı anlamış. Böylece acılı edebiyat patladı gitti.
Abi ne arayan var ne soran.
Sabret Şükrü sabret, ararlar.
Aha, çalıyor. Çalıyor abi.
Arkadaşlar, bu telefon var ya bu telefon. Sizden hiçbir şey olmaz diyenlere gelsin. Aç telefonu Şükrü.
Efendim. Evet efendim, ben Şükrü. Ne? on dördüncü hafta mı? Tabii efendim. Seve seve. Tabii ki. <laughs>
Aslanım, aslanım ben. Koçum be. on dört tane kitap siparişimi aldık.
Yok abi, öyle bir şey değil.
Niye aramışlar peki?
Abi, seni on dördüncü hafta Bursaspor Erzurumspor maçına davet ettiler.
Maç mı? Hadi ya.
Evet abi, Bursaspor yönetimi videonu izlemiş, çok üzülmüşler. Arkadaşların gelmemesine epey içerlemişler. Seni maça davet ettiler.
Hüseyin bak, kitap satamadın ama videon işe yaramış.
Tespit yapma Yakup, çay yap. Tabii ki de Bursaspor'umuzun maçına gideceğiz. Orada timsah yürüyüşümüzü de yapacağız. Değil mi Şükrü?
Abi, kitaplarımızı da götürür, statta stand açarız, ne dersin?
Stand açmak bizim işimiz Şükrü.
Oo.
Ne oldu Hüseyin? Kitabını satamadın mı yine?
Hüseyin, benim kitabı alın satın, karı sizin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.